Bir bilim adamının romanı geleneksel roman yapısından uzak olduğu için romanda yaşanan olayları basit bir özet olarak listelemek mümkün değil. Bu açıdan romanı iki boyutlu bir yapı olarak düşünüp iki boyutta yaşanan olayları ayrı ayrı özetlemek mantıklı olabilir. Romanın ilk boyutunda orta yaşlı profesör ve genç adamın konuşmaları bulunuyor. Bu ikili romanda karşımıza çıkan kurgusal karakterler olarak Mustafa İnan'ın hayat hikayesini araştırmaya karar veriyorlar. Ve onların konuşmaları üzerinden oluşturulan Mustafa İnan biyografisi romanın temel anlatısı haline geliyor. Dolayısıyla bu iki karakterin bir romandan beklediğimiz anlamda olaylar yaşadıklarını söylemek çok zor. Bu iki karakteri ilgilendiren olaylar genç adamın üniversite giriş sınavının sonucunu öğrenmek için İstanbul Teknik Üniversitesi'ne gelmesiyle başlıyor. Bu sırada Mustafa İnan anısına düzenlenen ödül törenini gören genç adam, bu ödülü alan kişi hakkında burada bulunan bir profesörle sohbet etmeye başlıyor ve konu Mustafa İnan'ın hayatına geliyor. Profesör Mustafa İnan'ın hayatını anlatmaya başladıktan sonra ikisi de bu konuyla daha detaylı olarak ilgilenmek istediklerine karar veriyor. Ölümünden sonra Mustafa İnan ile ilgili bilgiler toplamakta olduğunu gördüğümüz profesör, özellikle İnan'ı tanıyan arkadaşlarından ve öğrencilerinden aldığı bilgilerle onun hayatını anlatmaya, sınav sonuçlarını öğrenmeye gelen öğrenci de bu anlatılanları dinleyip notlar almaya başlıyor. İlerleyen bölümlerde profesörün genç adamı evinde kalmaya davet etmesiyle Mustafa İnan'ı öğrenme ve anlama çabası bir adım daha ileri gidiyor. Ve romanın iki karakteri doğumundan ölümüne kadar takip ettikleri bu yaşam öyküsünü yazarak efsanelerden arındırılmış, detaylı ve isabetli bir Mustafa İnan biyografisi yazmaya koyuluyor. Romanın temel kısmı ise başlığından da anlaşılacağı gibi Mustafa İnan'ın yaşam öyküsü oluşturuyor. bin dokuz yüz on bir yılında Adana'da doğan Mustafa İnan'ın çocukluğu çok zor koşullar altında geçer. Ailesinin geçim sıkıntısının yanı sıra bu dönemde yaşanan savaşlar nedeniyle düzenli ve rahat bir çocukluk geçiremeyen Mustafa İnan, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Adana'yı Fransızların işgal etmesi nedeniyle kaçıyor ve Cumhuriyet'in ilanına kadar Konya'da yaşıyor.
Adana'ya döndükten sonra ilkokulu ve ortaokulu bitiren Mustafa, daha sonra Adana Lisesi'nde okumaya başlıyor. Hayatı boyunca devam edecek olan akademik başarısı da bu dönemde başlıyor. Hiç ders çalıştığı görülmemesine karşın hafızası ve kimseye fark ettirmeden disiplinli bir şekilde çalışması sayesinde okulun en başarılı öğrencisi haline geliyor. Ve henüz ortaokul yıllarında kendisinden büyük sınıftaki öğrencilere ders vermeye başlıyor. Yaz tatillerinde Adana'da bir kuyumcuda ve eczanede çıraklık da yapan Mustafa, lise yıllarını tüm arkadaşlarına ders veren, tüm öğrencilerle ve hatta öğretmenlerle iyi arkadaş olan başarılı bir öğrenci olarak geçiriyor ve bin dokuz yüz otuz bir yılında liseden mezun oluyor. Asıl planı ailesine destek olabilmek için üniversiteyi en kısa sürede bitirip öğretmenliğe başlamak olan Mustafa, daha sonra İstanbul'a giderek Yüksek Mühendis Mektebi'nin giriş sınavına giriyor. Ve bu sınavı birincilikle kazandıktan sonra mühendislik okuyup üniversitede hoca olmaya karar veriyor. Mustafa İnan'ın üniversite hayatı da lise hayatına benzer bir şekilde ilerliyor. Hem arkadaşları hem de hocaları arasında popüler olan Mustafa bu yılları sadece okula ayırmıyor. Aynı zamanda İngilizce ve Almanca öğreniyor. İstanbul'da arkadaşlarıyla çeşitli meyhanelere gidiyor ve lise öğrencilerine ders vererek hayatını kazanmaya çalışıyor. Öğrencilerinden biri Jale Ogan, Mustafa İnan'ın hayatında oldukça önemli bir yere sahip oluyor. Matematik dersleri nedeniyle tanışan Mustafa ve Jale birbirlerinden hoşlanıyorlar. Ve Mustafa doktora için İsviçre'ye, Jale de üniversite için Almanya'ya gittiği dönemde de iletişim halinde kalıyorlar. Mustafa İnan doktorasını bitirdikten sonra bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'a dönüp profesörlüğe atanıyor. Jale Hanım'la evlendikten sonra Şişli'de sobalı küçük bir eve taşınan profesör, okulda ders vermenin yanında seminerler düzenliyor. Kendisinden yardım isteyen mühendislere, eski arkadaşlarına ve diğer hocalara yardım ediyor ve İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki ilk doktorayı yaptırıyor. Fakat ülkede bilimin ilerlemesi için tüm bu zor işlerin altından kalkan Mustafa İnan, çok az para kazandığı için hiçbir zaman tam anlamıyla konforlu bir hayat tarzına ulaşamıyor. Henüz kırk yaşındayken kendisini fazlasıyla bitkin hissetmeye başlayan Mustafa İnan, bu tarihten itibaren sağlık sorunlarıyla uğraşıyor. Lise ve üniversite yıllarında olduğu gibi profesörlüğü sırasında da sosyal çevrelerde kendisine yer bulan Mustafa, edebiyatçı Yahya Kemal'in, diğer üniversite profesörlerinin, hatta eski asillerin ve siyasetçilerin düzenlediği toplantılara katılmaya başlıyor.
Bu yıllarda ana konuları olarak tanımlayabileceğimiz mekanik, mukavemet ve fotoelastisitenin yanı sıra tarih, edebiyat, felsefe, din ve dil bilgisi gibi konularla da uğraşan Mustafa, hayatının son yıllarında ders vermekten fazlasıyla yorulduğu için biraz daha kendi projelerine ağırlık vermeye başlıyor. Makaleler ve kitaplar yazmanın yanı sıra Ortaköy'de bir apartmanın inşasına dahil olarak buradan bir ev sahibi olmaya çalışıyor. Ancak sağlığı kötüleşmeye devam ediyor. En sonunda Jale İnan'ın ve arkadaşlarının zorlamasıyla tedavi olmaya Almanya'ya gidiyor. Burada dönem dönem kendini daha hissetse de hastalığına kesin bir çözüm bulunamıyor. Ve Mustafa İnan bin dokuz yüz altmış yedi yılında Fribourg kentinde hayatını kaybediyor.